Birbirinden kıymetli sevgili Instagram dostlarımız. Şaka şaka, çikolatayla kahvedeyim de onun için size ufak bir şaka yapayım dedim. Bugün, bugün maske polemiğine bir son vermeye karar verdik. Nasıl karar verdik bu karara? Ee, kocam da çok fena itişe kakışa. Akgün dedi ki bu bir sorumluluk. Sen nasıl böyle bir şey, böyle bir sorumluluğu alırsın? Ben dedim ki bir sürü maskesi olmayan insan var. Hani, hani ben yapacağım şahsen. Çünkü bir sürü sevdiğim insan bu yöntemle takılıyor. Onun için ben yapacağım şahsen dedim. İttik kalktık birbirimizi. İttik mi kalktık mı birbirimizi Akgün? Söyle.
Kalktık.
Ne oldu?
Ben seni yere düşürdüm.
<laughs> Hayır öyle değil akıllım. Yani ittik kalktık. Hayır dedi, olmaz dedi, ona sor dedi, buna sor dedi. Bir tane doktor arkadaşımıza sorduk.
Şöyle, şöyle arz edeyim konuyu.
Arz et bakayım.
Yani biz burada ne derece koruyacağını bilmediğimiz bir maske gösteriyoruz. Sağdan soldan gördüğümüz bir şeyi. Bunun sorumluluğunu almayalım dedim ben.
Evet. Dedi. Haklı aslında, haklı.
Ama Deniz de inat etti.
Haklı aslında, haklı.
Benim tavsiyem şudur. En azından yani şöyle. Maskeniz yoksa ve maskesiz sokağa çıkacaksanız bunu kullanın ama ilk fırsatta bir tane doğru dürüst maske edinin kendinize.
Şekerim daha bana yeni geldi devletten şifre ve mesaj. Daha bana yeni geldi. Yani bu ne kadar uzun zamandır konuşuluyor. Henüz geldi yani. Benim maskem yok. Olan maske de daha önce bu yasaklanmadan evvel Akgün bir maskeler almış. İğrenç kokuyor. Kendimden şüphelendim. Ulan dedim ne kadar iğrenç kokuyorum nefesim demek ki. Yani kusacak gibi oluyordum şeyden. Allah'tan birkaç arkadaşım daha maskenin ne kadar iğrenç koktuğunu söyledi de böylelikle bir rahata kavuştum. Şimdi şekerim bu benim fularlarımdan bir tanesi. Görüyor musun fularımızı Akgüncüğüm?
Evet.
Ondan sonra bu fuları ağzıma layık bir e, kıvama getirirken bir arkadaşımız da <coughs> e, şey diye yazmış. Elektrik süpürgesinin torbaları acayip işe yarıyormuş. Onlar geçirgenliği işte en e, ince olan. Elektrik süpürgesi torbası ama elyaflı filan bir cam elyaf mı ne bir şey olduğu için suratınıza temas etmemeli. Bu benim bildiğim kadarıyla e, iyi bir pamuklu bir kumaş. Doktor arkadaşım Hakan da, Doktor Hakan, takip edebilirsiniz onu da. Süper bilgilendiriyor korona ile ilgili. Doktor Hakan da dedi ki yani dedi pamuklu kumaşları tercih edin diye bir şey e, yazıyor dedi. Hani aklınızda bulunsun illa yapacaksanız diye. E, bir de şu ıslak mendiller var ya, Islak mendillerin şeyleri çok işe yarıyormuş. Ee, içindeki böyle o da elyaf gibi bir doku ya, bak hani şuna. Yani kağıt mendilden ziyade bu ıslak mendillerin içindeki şey. Onu da böyle tam ortaya alacağım sevgili e, canımlar. Şöyle tam ortaya aldım. Ondan sonra bunu böyle bir, bir tane kapattım. Ondan sonra bunu da böyle bir kapattım. Ondan sonra e, tamam mı? Yani hepimiz güzel anlatabiliyor muyum Akgün?
Hem nasıl, hem nasıl.
Çok iyi bir insansın nereden baksan. Kısmen de olsa çok iyi bir insansın. Sonra e, aslında hepimiz gördük bunu. Şu lastiği alıyoruz ama biz de işte ne bileyim biz de yapalım dedik yani. Biz bir de bizden görün dedik. Bir de bizim şeyimizi görün dedik. Nereye kadar alayım? Şöyle şuraya kadar alayım diyorum Akgün'üm. İyi ettim mi? İyi ediyor muyum sence?
En güzelini yaptın.
Paket lastikleri. Paket lastiklerinden alıyoruz. Böyle buraya kadar. Ondan sonra geçiriyoruz. Ondan sonra zaten öbür o iğrenç kokan maskelerimiz de sağından solundan kaçırıyor. Dün ben çıktım sokaklara diyar diyar birazcık, azıcık diyar diyar çıktım sokaklara, almam gerekenler vardı. Sokaklarda e, herkes maskeli ama böyle kumaş maskeli insanlar da gördüm. Ondan sonra bir sürü insan türü gördüm yani anlayacağınız. Ay şunu bir güzel geçiremedim be Akgün'üm. Bir şeylere takıldı. Hah, oldu şimdi. Şimdi oldu. Evet. Şunu şöyle alıp şöyle koyuyorlar. Hii, benimki çok uzun geldi. Benimki fazla korumalı olacak. Şunu da şöyle şunun içine doğru koyuyorlar. Ay ben boğularak can vermeyelim sonra yanlışlıkla.
Bu biraz insandan ziyade at kafasına göre oldu.
<laughs> Dur bir dakika. Şunu da şöyle yapıyoruz. Yo, oldu işte. Oldu, görünüyor muyum?
Evet, yem torbası gibi.
<laughs> Ama çok ayıp ya. Evet. Merak ediyorum nasıl göründüğümü. Ama bence korur valla. Ay bu kadar bu kadar yüklü bir daha küçük bir şeyden yapmak lazım galiba.
Yani bu en azından sen hastaysan dışarı öksürüp hapşırdığın zaman saçılmayı engeller.
Evet, dışarıya. Ha evet, bak ne kadar mantıklı konuştu. Gördünüz mü? Diyorum adam iyi bir adam. Şunları şuradan birazcık daha sıkıyor. Ay çok fena nefes darlığı yapıyor yalnız bunlar. İçeride de. Kendinize göre şey yapabilirsiniz. Nasıl oldum acaba? Neyse sonra bakarız. Sonra böyle. Ay İçim sıkıldı. İnanır mısınız, içim sıkıldı. Ya tabii buna güvenmeyeceksiniz ama ne kadar iç sıkıcıysa o kadar faydalı deniyor. Çok içim sıkıldı. <coughs> Tamam, buna güvenmeyin. <coughs> Akgün bana o kadar kötü bakıyor ki. <coughs> Sakın buna ve bana güvenmeyin, olur mu? Yani sonuçta öbür maskeler de tıbbi maske değil ki aslına bakacak olursan, yani doktorların şeyde taktığı. Burada maksat senden milleti korumak. Yani hepimiz po- potansiyel koronalı olarak. Neyse, size içiyorum. Canım Instagram dostları. Bu polemiğimizde <laughs> burada bir polemiğin daha sonuna geldik. Değerli Instagram dostları. Hoş kalmanız dileğimizle.